Başarısızlığın arkasındaki yalanlara, başarısızlığın arkasındaki problemlere dayalı yalanlar söyleyebilirsiniz kendinize. Ama doğru olan benim söylediklerim. Neden uzaklara atlıyorsun? Çünkü herkes uzağa atlayıp rank kasıyor değil mi kardeşim? Hayır. Böyle başarılı olamazsın. Her aslan başarısız olmuştur. Her kral, her padişah, ya dünyadaki en başarılı insanlar bile her zaman başarısız olmuştur arkadaşlar. Başarısız olmadan hiç kimse başarılı olamaz. Altı üstü bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Atladığınız zaman, öldüğünüz zaman hiç problem yok. Sadece sayısal bir değer. Orada eksi yediğinizi ya da lig düştüğünüzü gösteren küçük bir kariyer sonucundan ibaret. Bu sizi mutsuz etmesin. Birinci olmak istemiyor muyuz? İstiyoruz. Sen de istiyorsun, tamam mı? Eğer birinci olmak, kazanmak, şu 96 kişiden daha iyi olduğunu göstermek istiyorsan kardeşim, sen kalabalık yerlere atlayacaksın. Kalabalık yerlere atlayacaksın ki paraşütle yanına gelen adamlardan korkmayacaksın. Sen kalabalıkla atlayacaksın ki yanındaki ayak seslerinden tedirgin olmayacaksın. Ateş sesi duyduğun zaman kaçmayacaksın. Ne yapacaksın? Daha çok üstüne gideceksin. Daha çok, daha çok, daha çok. Ve bir müddet sonra işte başarı. Kucak açmış seni bekliyor kardeşim. Oyunun sonunda winini alacaksın. Bir gün öleceksin, iki gün öleceksin, üç gün öleceksin ama bu işin sonunda kazanan sen olacaksın. Ha bunlar mı biz sizden daha iyi? Bu mu oy? Bu mu? Bu ateş ediyor ha. Bunlar mı sizden daha iyi oyuncu arkadaşlar? Hiçbiri sizden daha iyi oyuncu değil. Hepsi boş, gerçekten oyuncu. Siz hepsinden daha iyisiniz. Yapmanız gereken sadece kendinize güvenmeniz. Atlayın, korkmayın. Bir gün eksi yersin, iki gün, 3 gün, bir hafta sonra rank kasmaya başla kardeşim. Bir hafta sonra başla. Bu oyunda başarılı olmak istiyorsan arkadaşım, gerçekten ve gerçekten bir şeylerin farkına varman gerekiyor. Hah, bir tane adam geliyor. Ayak sesi umurumda mı değil. İstese ne olabilir? Bot. Bu kadar. Ayak sesi seni tedirgin etmesin. Asla ve asla ve asla. Ne oldu? Bu kadar mıydı yani? Koskoca military. Atlamıyorsun mesela. Bu mu kankam? Emin ol sen çok daha başarılısın. Çok daha kirli maçları çıkartabilirsin. Sana güveniyorum. İnanıyorum da aynı zamanda. Evet, birazcık boş konuşuyor diyenler illaki çıkacaktır ama bu oyun böyle arkadaşlar. Her padişah hatalar yapıyor. Başarısız oluyor. Dediğim gibi her aslan gittiği avı yakalıyor mu? Hayır, o da başarısız oluyor ama başarısız oldukça daha da azmediyor. Daha da başarılı olabilmek için daha çok çalışıyor. Kalabalık yere atla ve kazanmak için sadece oyunun sonunu bekle. Ne oldu? Hiç loot bile atmadım. Zırh bile almadım kendime. Çünkü burada kimsenin olduğunu düşünmüyorum artık. Buradan doğrudan Nova'ya doğru baskın yapacağım. Korkmayacaksınız arkadaşlar. Bu oyunda, en azından bu oyunda başarılı olmak, aslında sadece bu oyun değil, gerçek hayatınızda da başarılı olmak istiyorsanız arkadaşlar korkmayacaksınız. Gerçekten ve gerçekten korkmak Size yakışmaz. Koyun psikolojisiyle olmayın. İşte insanlar bunu yaptı ben de yapmalıyım diyerek devam etmeyin. Arkadaşlar istisna olanları bulun. Yani başarılı olmuş olanları. Buraya atlayarak da başarılı olabilirsiniz. Ama şunu açık ve net söylüyorum size. Gerçek hayatta da başarılı olabilmenin tek ama tek temel sırrı şu. Örnek aldığınız kişiler gerçek hayatta başarılı olan kişileri örnek alarak devam edin. Nasıl başarılı olduklarını düşünerek, bilerek, onları tanıyarak örnek alın. Dışarıdan gördüğünüz çok zengin bir insan oralara nasıl gelmiş? Dışarıda gördüğünüz bir işte çok başarılı bir insan buralara kadar nasıl gelmiş? Nasıl geldiğine bakın arkadaşlar. Nereden geldiğine, nasıl bir konumda olduğuna değil. Çünkü sadece konumuna bakarsanız bir başarı elde edemezsiniz. Çünkü o zaten başarılı olmuştur. Eskilerine bakın. Zamanında neler yapmış. Kendimden örnek vermek gerekirse arkadaşlar, oyundan bahsediyorum. Ciddi anlamda korkmanız gerektirecek hiçbir şey yok. Hiçbir şey hem de. Bak şimdi gideceğim ve vuracağım. Bu mu? Bu mu sizden daha iyi oyuncu? Değil abi. Bunların hiçbiri sizden daha iyi oyuncu değil arkadaşlar. Bunlar size sadece şunu söylüyorum. Korkmayacaksınız ve pataküte savaşacaksınız. Bunların takım arkadaşları mutlaka vardır. Mutlaka ve mutlaka. Oyun bu ya. Exit çekersin. Öldüğün zaman tekrar girersin. Bak şu an ben kazanmaya doğru koşuyorum emin adımlarla. Kazanmak için oynuyorum. Kazanacağız. Şeyin arkasına sığınma. Ya işte benim cihazım kasıyordu da ben ses kasamıyordum. Kulaklığım kötüydü. Kanka bunların arkasına sığınırsan gerçekten zaten sen kazanmak için oynamıyorsun. Sen sadece ya oynayayım vakitim geçsin diye oynuyorsun. Onlara zaten sözüm yok. İstediğiniz gibi oynayın ama bu video kazanmak için oynayanlar arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü başarısız olmanın telefonunla ya da kulaklığınla alakası yok. Zamanında biz de bunu kulaklıksız ya da